Vaiz ederken hanımından korkanlar ayağa kalksın demiş. Herkes kalkmış, bir tanesi kalkamamış.
Buraya bir müdahale.
Ha bak, bu da hocam ben kalkamadım diyor. Hoca efendi demiş ki ya bu kadar milletin içinde bir delikanlı sen mi varsın, niye kalkmadın? Hocam nasıl kalkayım? Öyle bir şey dedi ki dizlerim yerinden kırıldı. Kalkamadım demiş. Ya.
Buraya küçük bir müdahale etmek istiyorum. Biz de toplumumuzda bir yanlış anlama var. Huzurlu ailelerin erkeğine kılıbık diyoruz. Huzursuz ailelerin erkeğine de taş burun, kazak. Önce bu yanlıştan bir dönmemiz lazım. Her başarılı erkeğin arkasında bir bayan var. Çok doğru. Ama her başarısız erkeğin arkasında da 3 tane 5 tane bayan var.
Bu da doğru. <laughs> Evet. Konu sazlar ötüyor hocam. Bunu bir sustur. Dip ses var. Bayan diyor. Bayan kadın anadır. Türkülerin en güzelleri onlara yapılmış, onlara söylenmiş. Övgülerin en güzeli onlara yapılmış. Tabii bu yaptıklarımız espridir bizim. En başta anadır, ana. Peygamberimizi doğurandır, Atatürk'ü doğurandır, Fatih'i Yavuz'u doğurandır. Bunlar anadırlar. Onun için öyle aklıma düştü. Taze bir türküdür bu türkü. Ana türküsü. Söyleyeyim mi? Anasını kaybedenlere gitsin. Ben köyüme giderim. Zaman zaman Erzurum'a, ben Bursa'da yaşıyorum, Mudanya'da. Konser çıktığı zaman Erzurum tarafına, Erzurum'a gittiğim zaman mutlaka anamın mezarını bir ziyaret etmek için giderim. Hocam bu dip ses hangi şeyden geliyor sazlardan? Sazın arkasını şöyle bir tut. Ha bak senden geliyor. Kenarda dur.
Benim mikrofonum da çok biraz bozuk. Herhalde haksızlık var gibi.
Neyse, o biraz evvel benden bahsetti. Mustafa Aydın 40 yıllık gerçekten biz çıraklıktan beraber büyüdük. Beraber büyüdük. O da beraber, bu Eyüp'ü de beraber, bir de başka Osmaniye'den bir aşık var. Dedim ki ya programa bir gün var. Şöyle Narman tarafından gidip Oltu'da bir anamın mezarını görelim falan. Orada duygulandım. Nasıl olduysa birçok defa gittim ama o defa farklı oldu. Bir türkü tutturdum. Az geri çık sen, yine sesin ötüyor sazın. He, onu elinden tut şurasından ötmesin. Ha, böyle dur. Bir ana türküsü tutturdum, onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok çünkü izleniyor. Geçen gün Bursa'da bir sanatçı var düğüne giden. Diyor ki abi 2400 lira kazandım. Bütün ablalar 100 lira 100 lira yolluyorlar. Bir daha söyle diye bu türküyü. Hele söyleyeyim bakın beğenecek misiniz?